İyi yayınlar. Geçmiş ezcümle neden yüklenmedi YouTube kanalına? Ee, ezcümle olarak başlamadığımız için yayına bir. İkincisi telif problemi yaşadık o yüzden. Ondan öncekini de yükleyemedik yine. Onda da telif problemi yaşadık. Bir de filmi yükleyemedik. Filmli olanı. Üç tanesini yükleyemedik. Onları da artık izlemek isteyen gelsin buradaki şeyden izlesin tekrardan arkadaşlar.
Ya duayen. Telif görüntüde mi müzikte mi?
Müzikten yedik.
Müziği şey yapabiliyorsun değil mi? Vokalleri şey yapıp remove'layıp background'u, arka plandaki sesleri silip yükleyebiliyorsun.
Ya bir tanesi şey attı direkt. Ee, engel. Görüntüleme engeli atıyor ya, görüntülenemiyor video.
Worldwide. Hı hı.
Direkt ondan yedik yani. Öteki sıkıntı daha şeydi hani kessek orayı dediğin gibi yayınlardık ama.
Önce yüklemeden atacaksın liste dışı. Telif yiyorsa o kısmı yine açacaksın After Effects'te şey yapacaksın, düzelteceksin.
Kardeşim biz bilemiyoruz böyle işleri. Duayen YouTube'cu değiliz ki ya.
Duayen YouTube'cu.
Bilsek bize de öğret abi hangi anahtar kelimeleri girmemiz lazım şeylerine.
Ben var ya hiç ben açıklama falan da yapmıyordum eskiden. Gecenin ikisinde üçünde yüklüyordum falan böyle. Sonra ne olduysa millet izlemeye başladı.
O harbi çok etki ediyor mu şey falan?
Hı hı.
Şeyler meyler.
Etmez mi? Etmez mi?
Bilemedik. Ne bilelim biz anlamazız. Ben hiç bakmıyorum YouTube'da hiç hiçbir şeyden haberim yok vallahi.
En ideal işte öğle dört, dört altı falan o ara atıyor bütün hepsi.
Heh.
Ben genelde son dakika attığım için, yetişmesini beklediğim için onda, on birde, on ikide, birde, ikide değişiyor yani. Evet Onurcan, benim thumbnail'lere çok laf atıyorlar ama şöyle bir şey var. Ben fontu baştan hep kullanmak istedim. Fontu değişmemi çok istediler benden. Çok kurumsal diye. Copperplate kullanıyorum ya ben.
Ama kendi bir tarzı var bence senin o fontun şeyin.
Yani o ben dedim ki bu, bu böyle olacak abi, bu böyle kalacak diye ben buna taktım ve full kendim yapıyorum. Var yani bizim modlardan falan. Abi thumbnail yapalım şöyle böyle diye. Şöyle bir sıkıntı da var.
Hı.
YouTube'daki thumbnail'ler hep jenerik olduğu için yani belli bir thumbnail stili var.
Hı hı.
Rengi değişik. Belki azıcık fontuyla oynuyorsun ama aynı. Bir tane kafa bakıyor şaşırmış bir şekilde. Bir şey işaret ediyor ve büyükçe bir anahtar kelime yazıyor. Bu. Call to action yani. Tıkla bana diye. Şimdi ben o şekilde yapmıyorum. Ben bunu birkaç kere test ettim. Onurcan da ilgileniyorsa eğer YouTube şeyleriyle. Ben test ettim böyle. Neye tıklıyor millet, neye tıklamıyor. Ben mesela bir ara kendi avatarımı çok kullanıyordum. Bakıyordum geliyor mu millet. Avatar hakikaten etki ediyor mesela. Hani tanıdığı bir şey, marka bir şey gördüğü zaman ona tıklıyor, onu görüyor, şey yapıyor böyle, anlıyor.
Hmm.
Ya da algoritma da öne çıkarıyor galiba. Avatarı artık yüz olarak mı tanıyor, ne yapıyor?
Evet olabilir o. Şey falan da hep öyle yapıyor ya mister Beast falan. Full böyle ağzı açık direkt yakın surat çekimi falan.
Zaten öyle öneriyor. Yani YouTube öyle diyor. Avatarını koy falan diyor. E, ama pardon avatar diyorum yani kendi suratını. Ben de bu durum avatar.
Hı?
Avatarsız birkaç kere denedim. Ondan sonra siyah beyaz denedim. Böyle hiç fotoğraf kullanmadan sadece böyle abstrakt şeylerle, görsellerle denedim. Kemik kitle izliyor.
Ama yayılmıyor mu?
Yeni kitle gelmiyor. Şimdi şöyle bir durum var orada da. Yeni bir kitle istiyor musun? Ben denedim mesela böyle çok ilgi çekici daha çok böyle başlıkla falan filan. Onları da denedim. Böyle öğle vakti falan tamam izleniyor da gelen adam mal. Yani gelen <laughs> adam ortalama izleyici, anladın mı? Hani ortalama YouTube'da görmüş. Saçma sapan yorum atıyor, ne bileyim dislike atıyor falan. Hani bu, istemediğin bir kitleye ulaşıyorsun. Ben orada şeyi yanında görüyorum. En çok başka hangi içerikleri tüketiyor izleyicinin diye.
Hı hı.
Kilit yani, ben anladım onu. Ben mesela bugün hiç başlık atmasam, e, şey yapsam, thumbnail de yapmasam, siyah yapsam yine kafadan iki yüz bin kemik kitle izler benim, biter ama. Hani daha da yukarı çıkmaz. YouTube'un bir algoritmasının olduğunu düşünmüyorum.
YouTube'un bir
Tamamen Mustafa var YouTube'un algoritması ama YouTube'un kendisi de bilmiyor. Çünkü kendi kendine çalışıyor yapay zeka. Öğrendiklerini kendi kendine işliyor. Yani öğrenme hızıyla şeyi takip edemiyorsun zaten. Yani sen onu takip et...
hatta böyle şöyle bir bilgi vereyim.
Hı.
Türkiye'de oldu bu. Çok patlayan bir YouTuber'ı YouTube Türkiye ofisi çağırdı bir toplantıda. Aga nasıl yapıyorsun diye sormuşlar. Yani İşin öyle bir tarafı da var.
Olabilir. Bilmediklerini bilmediklerini biliyorum çünkü. Hani dinamikler değişiyor. İzleyici, hani bütün veri, şöyle bir şey düşün arkadaşlar. Yapay o şey algoritma dediğimiz mevzu. Hani YouTube'un tanrısı. Şimdi haşa YouTube'un tanrısı. Bütün bilgiler var. Senin bütün call to action nereye gidiyor, nereye tıklıyorsun, nereye şey yapıyorsun, tıklamaktan vazgeçiyorsun, hoşuna gitmiyor, nereye kadar sarıyorsun. Her bir bok var. Ve daha önceden neyi izlediğin de onu da biliyor. Mesela sen bir kelime arat YouTube'da, sana öneriler geliyor değil mi? En çok şu aratılmış diye arkasına hemen. Sonra git belirli spesifik bir videoyu tıkla. Sonra yine o kelimeyi arat o videoyu izlerken sana bu sefer senin izlediğin videoya göre yönlendiriyor seni. Mesela sana örnek veriyorum. Erlik falan diye arattığın zaman hep aynı geliyor. Jahrein, Yılmaz Güney, işte e, canlı yayınlar, zart sort, yani klasik taht oyunlar, tarikat diye gidiyor aşağı.
Evet.
Mesela Demirkırat belgeselinin müziğini, o Atakoğlu'nun var ya, onu dinliyordum geçen. Yukarıda da şey açıktı. E, Erlik şey açıktı, önerisi açıktı. Hemen Deniz Gezmiş yazıyor. Halbuki yani beni beni top aramalar içerisinde Deniz Gezmiş olamaz. Çünkü öyle videom da yok, bir şeyim de yok. Ama mesela Demirkırat'ta şey olduğu için e, o pardon on iki şey belgeselinde, Muhtıra belgeselinde Atakoğlu'nun oradan arayan hemen şey yapıyor.
Hmm.
Bağlıyor yani at, şey, algoritma bunun bile farkında. Böyle spesifik niş bir olayın bile farkında. Yani otuz ikinci gün belgeselinden buradan buradan onu bile bağlayabiliyor. Düşünün. Böyle manyakça bir şey.
Gavur icadı kardeşim ya. Bilemiyoruz, çözemiyoruz.
Yani.
Short çok. Bende de mesela şey oluyor. Bu son bir iki aydır böyle. Önceden böyle değildi. Bir şey arıyorum, bir video izliyorum. Çıkıyorum, ana sayfanın yarısı onunla doluyor.
Çıkmıyor.
Kanka onunla doluyor yarısı bende.
Aradığın çıkmıyor. Ben de şey var. Aradığın mesela bildiğim video çıkmıyor.
Google'dan aratıyorsun, öyle çıkıyor. Öyle bir sorun var.
O bende olmuyordu. Ben de dediğim gibi bir video izliyorum ulan konuyla ilgili. Hani ne kadar ilgi duyuyor olabilirim buna. Bin tane şey aramışım. Bir ana sayfaya dönüyorum. Videoların yarısı işte o aradığım şeyle, konuyla alakalı falan oluyor. Son bir iki aydır var bu da. <clears throat> Instagram keşfet de öyle şu anda. Bir iki retro forma beğendim. Kaydettim geçen gün. Tüm keşfetim retro forma demiş.
Ya o zaten şey mevzusuna gidiyor bu, hani konuşmanı dinliyorlar hikayesi var ya, o hakikaten öyle. Yani adam mesela tahmin ediyor.
O zaten tabii canım.
Bir sen bir semptom aratıyorsun Google'dan anında. Sosyal medya sitelerinde sana ilaç öneriyor falan. Bu şu sırtına iyi geliyor, ne bileyim. Bu işte ayağına iyi geliyor falan, onun gibi. Bu böbreğine iyi geliyor gibi gibi. Sen arattığın bir şey anında öneriyor sana zaten. Bilgiler <laughs> bilgiler çorba.
Allah hoş harbiden. Dinleniyoruz bir de üstüne de. Sesimizi de alıyor. Al al. Ananın şeyini de al.
Big Brother.
Aa! Kulağı ağrısın. Aralım telefonun mikrofonunu.